Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Ark Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde e, kutuplara artık sağa sola gideceğiz. Arge ve Argentavis'i, pardon, Ankilo ve Argentavis'e eğitmeye çalışacağız. E, bayağı bir hazırlık yaptık bu arada. Bakın mavi tane ok, mavi oklardan yaptım. yüz on tane var. Yani ne gelirse önümüze şu an giga bile bayıltırız. O derece güçlüyüz yani. Hazırlıklıyız. Ben zırhımı yükseltmiştim. Destansı yaptım ama yine kutuplarda üşüyoruz. Hiçbir faydası olmadı bize. Bu arada aynı zamanda da TikTok'tan da canlı yayındayız. Ee, TikTok hesabıma YouTube profilimden ulaşabilirsiniz. Her gün neredeyse yayın yapmaya çalışıyorum. Ana bir canı kalmış lan, dövelim bunu. Sen böyle yaşama oğlum, ben senin acını dinlendir, dindireceğim. Şimdi haksız mıyım yani? Mamutu ha ben öldürmüşüm, baş başkası öldürmüş. Zaten yaşıyor sayılmazdı yani. Şimdi argeler yakınımda vardı benim ya. Biraz şu tepelere gidelim, arayalım. Bak buralarda arge vardı sanki, böyle hatırlıyorum. Argentavis çıkıyordu. Heh, argeleri bulduk. Kaç seviyesin? iki yüz yetmiş beş yetmez. Bu kaç seviye göremiyorum şu anda. Bir dakika bir yenileyim dürbünü. Bu da yüz yirmi beş seviye, bu da yetmez. Şurada bir tanesi var. Seviyesine göremiyorum. Seviye atlamışız ya. Şunları bir verelim de. Direncimize verelim. Ee, Pterodon'un da hızına verelim. Kar biyomunda var tabii, zaten kar biyomundayız. yetmiş beşmiş çöp. Şu konan kaçtı? yüz yirmi beş, o da çöp. Burada da arge yok mu? Bir tane daha gördük sanki. Aşağıda kaplumbağalar var. Direnç ne işe yarıyor? Direnç senin oyundaki açlık, susuzluk seviyelerini falan onlara göre azaltıyor. Ee, bir de yüksekten düştüğün zaman ne kadar çok canın gideceğini falan hesaplıyor. Aynı zamanda bir dinozor sana vurduğu zaman alacağın uyuşukluk e, şeyine göre değişiklik gösteriyor. Ne kadar direncin yüksek olursa bu tarz şeyler o kadar dayanıklı olursun. Bildiğin so- yaşam tarzını etkiliyor yani. Ne haber abim? Bu oyunun prosuyum. Taktik lazım mı? Yok kankam, şu anlık biliyoruz oyundaki çoğu şeyi. E, aramıza hoş geldin. Beni takip edersen çok sevinirim. Şimdi Arge arıyorum. Bulduk bir tane yine. iki yüz yetmiş beş seviye yetmez bize. Donuyoruz ya. Tyler bizi takip etmiş. Kardeşim aramıza hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Sivezi sen yorumu sabitle kankam tekrar. Şurada bir şey var. Arı kovanı mı o? Aynen. İşimize yaramaz.
Ee, bakıyoruz da şurada yine bir arge var. Kaç seviye? dört yüz yirmi beş, tamam. Aradığım arge bu şekildeydi aynen. Şimdi o arge yere konusun. Bola tutuyor muydu argeyi arkadaşlar? Bola tutar mı argeyi? Bileniniz var mı? Ananı satayım. Bunlar nereden çıktı? Görmedim ben bunları. Gel gel sizi bir aşağı düşüreyim de ben. Hadi güle güle. Gel buraya gel. Sen bana mı vuracaksın sen? Hadi güle güle. Sen de gel. Gel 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 gel. Hadi görüşürüz. <laughs> Tutmuyordu sanırım. Tutmuyorsa sıkıntı. O zaman bize saldıra saldıra bayıltacağız. Neredeydi o? Şu mu? Dur. Bu değil galiba. Bu değil. Yaklaşmıyor. Ah gördü bizi. Ah gördü bizi. Ama bu beni şimdi Nirvana'ya kadar kovalayacak ya. Ark'ın yapay zekası bir değişik ya. Vallahi değişik. Tamam bıraktı bizi. Yo hala geliyor. Ya dört yüzlük kondu. Arge'den kaçmaya çalışıyorsan. Tamam dur, durdu tamam sıkıntı yok. Şunu pasife alalım. Gençler bolayı bir deniyorum ya. Deneyemeden ıskaladık zaten. O kadar kolsuzum. Neyse kafana sıkarım ben de. Zaten birazdan bayılacaksın. Şöyle gel de aşağıda bayılma. Aşağıda an- şeyler, allolar var. Seni onlara yar etmem. Atmama gerek yok. Zaten kendi kendine düşecek aşağıya. Güzel. Evet ilk argemizi tuttuk. Şimdi şurada lezzetli et var. Şunlardan verelim. Şunu da bölelim. Yarısına bölelim. Tamam. Metal kasmamızı sağlayacak ilk dinozorumuzu eğittik. sekiz yüz ağırlığı varmış. Şu an seviyesine göre fena değil. Bunu arttıracağız zaten. Şöyle atalım içine. Arge'ye hız ve hasar basınca fena bir dinozor oluyor. Ama biz bu Arge'ye hız ve ağırlık basacağız. Çünkü sadece metal toplamak için kullanacağım. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Şerefsiz Karno. Hayırlı uğurlu olmadan geldi Karno saldırdı anasını satayım ya. Ve hala saldırıyor. Bana bak bana. Bırak kuşu. Ağzına vurduğum. Kuyruğunu ısırırım senin. Oğlum kuş ölecek. Hayır hayır hayır. Allah çarpsın milim kadar canı kaldı ha. Vallahi milim canı kaldı. Dur.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok, kurtardık. Çabuk eğitim lan, çabuk evcilleş. Bizim olunca canı fullenecek zaten. He ya, arada kuşa da sapladık da alan hasarı vuruyor bu eleman, yapacak bir şey yok. Harbi uzağa gidemem şu an bunun başı. Karno nereden çıktı ya? Kesin şu yukarıdan bir yerden geldi. Verimi düştü değil mi? Ay şansımı seveyim. Ya Karno yüzünden baksana, hayvanın dört bin canı vardı arkadaş. iki üç tane kafa attı, hayvanın canı bitti. Neyse, en azından ölmeden kurtardık. Hayır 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 hayır. Oğlum siz milli piyangodan mı çıkıyorsunuz bana? Ya bir de sekiz yüz seviye ya, terbiyesize bak. Heh, kalktı en azından kuş. Döv lan şunu. Raptor'a bak arkadaş, sekiz yüz kırk seviye. Raptor saldırıyor. Avrupa'nın gün göreninde Raptor'la uğraşıyoruz. Tam başka bir şey saldırmadan tüy buradan ya. Sevmedim burayı. Arge ölmez ya. Arge'nin canı fulleniyor. Abi dört yüz seviyeydi lan bulduğumuzda. dört yüz elli sekiz arttı. Çok kötü. Hayvanın bütün verimi düştü lan şu an. Hay karnosuna tüküreyim ya. Ben bu hayvanda hedeflerim vardı. Neyse, yapacak bir şey yok. Argemiz kötü oldu. Yapacak bir şey yok ona. Daha iyisini eğitene kadar şu an en iyisi bu. Evet gençler, base'e götürelim, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, e, Argentavis'imizi nerede lan? Heh, buraya getirdik. Verimi düştü tabii. Karno Marno saldırdığı için maalesef ki ağırlığına falan seviye verip artık bunu bir şeye benzeteceğiz. E, şimdik bir sonraki hedefimiz Ankilo bulmak. Ankilo için e, yeteri kadar her şeyimiz var zaten. Ama Ankilo'yu bulmaya Arge ile gitsek daha iyi. Çünkü eğitirsek taşımak zorunda kalacağız. O yüzden Arge'ye bir tane eğer dikeceğiz. Şuradan Argentavis eğerini açalım. Hocam bana oradan iki ejderha getirir misin? Tabii ki. Şimdi base'in arkasına gidip oradan çekeceğim sana bir tane. <laughs> Ahmet Bot bizi takip etmiş. Eyvallah kardeşim, aramıza hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar takip ederseniz çok sevinirim. Buyurun aramıza katılın. Şimdi Argentavis eğri için bir dakika, chat'i biraz şeffaf almam lazım, göremiyorum. Arka plan opaklığını kapatalım. Yani bu şekilde iyidir. Gene göremiyorum. Hiçbir şey değişmedi. Şöyle çekeyim. Şu mu Arge eğri? Yok. Mamut eğri bu. T-Rex eğri. Desmodus.
Evet gençler, şimdi arkada e, kitin keratin ne varsa kastık. Argemize eğrini yaptık. Üstüne bilelim. Şimdi ankilo zamanı. Kuşumuzun hızı tabii ki yavaş ama şu anlık bize yeter. Şurada kocaman yumurta var lan. Mobilde yatak, aynen mobilde, e, mobil arkta yatak koyduğum zaman haritada gözüküyor. Bu çok güzel bir özellik aslında. Burada da öyle olsa çok iyi olurmuş. Ama burada modla galiba gözüküyor diye biliyorum. Veya özel bir alet varsa bunun için. Rex beş yüz seviye Rex var burada spamlanmış. Diplo'ya dövüyor. Şimdi Ankilo'yu birazcık şu taraflarda arayacağız. Ee, hatta bir tane bulalım, öyle gelelim. Evet arkadaşlar, e, şu arka tarafta gördüğünüz yerden bakın, e, Stego'nun olduğu tarafta Ankilo bulduk ve Ankilo'nun seviyesi yedi yüz seviye, çok çok iyi. Şimdi bu arkadaşımızı hemen base'imize götürüyoruz. Evet, Ankilo'muzu video, e, şeye getirdik. Base'imize getirdik. Şimdi bayıltıcılarımızı hemen takalım. Ankilo'muzu bayıltmaya başlayalım. E, bu bizim dinozorlarımıza saldırabilir de şurayı biraz çekelim kenara. İsa bizi takip etmiş. Teşekkür ederim kardeşim, aramıza hoş geldin. Evet, terziyi pasife alıyorum. Ankilo'ya saldıracak yoksa. Burada bayıltacağız onu. Lan oğlum, hangi hayvanımı çeksem onun yanına gidiyorsun. Bir dur daha. Açlık geldi. Bir açlık tamamlayalım. Evet, YouTube kanalıma da hab- abone olabilirsiniz. Ee, TikTok hesabımda var arkadaşlar. Evet, artık sıkıyorum bu elemana. Evime saldırmazsa çok güzel olur. Gel dön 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 dön. Tamam, bunu bayılttık zaten ya. Tamam, kendi kendine bayılacak zaten. Güzel. Şimdi terziden mejoların hepsini alalım. yedi yüz tane mejo var. Attım içine. Bu evcilleşsin arkadaşlar. Tekrar burada toplanacağız. Evet arkadaşlar, Ankilon Air'ini de yaptık. Şimdi güzel bir metal kasma taktiği gelsin canlı canlı. Hem videoda hem yayın için. Benim favori metal kasma taktiğimdir. Arge'yi aldık. Yemek yiyelim bir. Şöyle, ee, Ankilo nerede lan? Şurada.
Kapamadım mı ben onu? Bir daha kapacağım. Heh, şimdi kaptık. Böyle geliyoruz, geliyoruz. Bir metal kayası buluyoruz, buluyoruz. Ankiloyu üstüne bırakıyoruz. Bırakamadım. Şöyle bırakıyoruz. Ankilonu kendi kendine kırıyor zaten kuyruğuyla. Bir daha aldım. Geldim şunun üstüne bıraktım. Hatta bırakmaya da gerek yok. Yine kırıyor yani. Şu şekilde göstereyim. Aynen dibine girdiğim zaman otomatikman kıracaktır. Bunu da kır. Çok güzel. Şurada güçlü metal var. Bunu da kıralım. Gayet iyi. Artık arkadaşlar base'imizi falan metalleştireceğiz. Endüstriyel falan rafiner yapacağız. Yavaştan gelişiyoruz bu haritada da. Aslında hızdan gelişiyoruz. Yavaştan desem şimdi yalan olur. Şimdi bayağı bir metal toplayalım biz gelelim. Evet arkadaşlar şimdi metallerimizi topladık. Hatta şöyle göstereyim base'e gidip. Ee, çok toplayamadık. Yakınlarda çok fazla yoktu. Bir beş bin üç yüz civarı falan topladık. İşte oradan bize iki bin beş yüz metal gelir her türlü. Burada bakın bir tane bizim yarasamız var. Biz bu yarasayı yanlışlıkla ettik. İşte bataklığın adasına gitmiştik. Orada bunu bulduk. Bizi bu öldürmüştü. Geri geldiğimde kuşumu almaya geldiğim zaman evcilleşmiş şekilde buldum. Ve çok sağlam çürük et topluyor kendisi. Bir dakika bu yüzlenince daha mı fazla vuruyor? Yok şu an yüz yirmi altı vuruyor sabit. Kan torbası topluyoruz ha. Şunu bir çökertelim ya. Bundan bayağı çürük et toplarız büyük ihtimal. Abi ben yeni ark aldım. Önerim var mı? Kankam e, oyunu öğrenmeye çalış. Oyun gayet güzel, zevkli. E, yayınlarıma da gelirsen zaten az buçuk öğrenirsin. Biz sıfırdan yeni bir haritada başladık. Şu an bayağı bir geliştik yani. Metal çağına geçiyoruz. Az kaldı. Öneri olarak sana güzel modlar sunabilirim ben. E, onları da zaten hesabımda bir videoda paylaştım. İzleyebilirsin. Bunu da çökerttik. Nova da bizi takip etmiş. Aramıza katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Oo bayağı çürük et çıktı ha. üç yüz tane çıktı şu an. Hakkını verdi yani. Demek ki Bronto veya Brachiosaurus indirsek bir beş yüz altı yüzü var bunların.
Şimdi yarasayı bir koyalım. Oğlum yarasa torbacı gibi geziyor. Niye böyle bu ya? Baksanıza şunun tipine. Baba. Niye böyle yürüyor bu hayvan? Neyse. Şu neymiş ya? Şundan üretelim bir tane. Ağırlığını arttıralım bari bunun. Bundan yaptı şimdi. Bu ne işe yarıyor? Ben içebiliyor muyum? Tüketeyim mi? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Tyler biliyor musun bunu? Ben bunu tüketemiyorum da bu arada. Bu yarasa için büyük ihtimal. Dur bakalım hayvana verelim bunu bir. Yok tükettiremiyoruz. Bu eşya yapmak için falan büyük ihtimal. Sancu'ya eliksir diyor. İksir ama bu içilmesi gerekmiyor mu kardeş? Neyse çözemedik gençler. Ee, bunu sandığa atalım. İlla bir halta yarıyordur yani. Şimdiki ee, çürük etlerimizi atalım. O zaman arkadaşlar yavaştan e, videomuzun sonuna gelelim. E, son kez bir metal toplayalım öyle gelelim. Yani Arge'yi alayım. Ankylo'yla. Ya metali ben en rahat böyle kasıyorum. Daha güzel taktikler illaki vardır. E, mesela Arge yerine Quetzal'la da yapabilirsiniz bu taktiği. Kapatalım. Tamam. Şimdiki. Metaller zaten bu kadar çıkıyor büyük ihtimal evin yakınında. Daha metal yok diye biliyorum. O zaman bunları da fırınımıza yollayalım. Bölümümüzün sonuna gelelim. Oo, nereye gidiyorsun? Buraya dur. Titan ne zaman gelir? Titan eee, bir ömür sonra gelir <laughs> herhalde. Bir, birkaç yıl sonra Titan gelir büyük ihtimal. E, iki bin tane toplamışız ya. Çok iyi topluyor bu arada var ya. Bu metallerin hepsi piştiği zaman ha, az buçuk da odun toplayalım terziyle. Şimdi terzi mamuta göre bence daha güzel odun topluyordur. De terziyi bulamıyorum. Ha buldum. Dur bakalım ne kadar odun topluyormuş terzi. Oo, oh, terzi direkt binledi ya. Terzi her türlü alıyor yani. Odun kapışmasında terzi yıkıyor ortalığı. Bir de ağırlığını düşürse on numara olur. Şunu da kırar mısın? Tabii ki kırarsın. Sen var ya canavarsın canavar. Ya aşağı inelim.
Tamam. Kır bunu da. Odunlarımızı da hemen şeyimize içine atalım. Yeni gelen arkadaşlar beni takip ederseniz çok çok sevinirim. dört bin odun kasmışız. Alalım bunları. Hasarına verelim bunun da. Yine susadık. Ya bir boru hattı da çekeceğim ya. Vallahi boru hattını da çekeceğim. Şimdi odunlarımızı atalım. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.